Arkadaşlar, nasıl Aptoide o indirmesini söyleyeceğim. Bu Google Play'e girdiğinizde bu çıkar. Bundan eski sürüm var, yeni sürüm de var. Sizin istediğiniz bakın arkadaşlar. Ama bu ilk önüne çıkan derken eski sürüm Aptoide diyorsunuz. Arkadaşlar, ben şunu bir kapatayım. Bunu da kapatayım. Yeni sürümünü de göstereceğim size. Aa, size bir Aptoide böyle şey çıkacak. Böyle çıkacak. Bütün bir sürü de sürümleri var. Böyle 7.2, 1.2, 1.5 sürümleri de var. Hep şöyle indir indir. Böyle hepsini gösteriyor. Benim en sevdiğim dedi, bunu kapatayım arkadaşlar. Şöyle Aptoide indir diyorsunuz. Ben yazdım zaten. Siz yazarak da şöyle yapabilirsiniz. Arkadaşlar, öne çıkan hemen basınız. Olmuyorsa da neden nasıl bir şey çıkıyor söyleyin, ben bilirim çünkü ben çok böyle yer yapmışım. Arkadaşlar, böyle indir ve de draw diye bir şey çıkarsa da böyle olmalı. Bazenleri indir çıkar burada. Bazenleri de draw diye bir yer çıkarsa hemen çıkıp tekrardan denemeye kalkışmayın. Çıkar böyle indire bastığınızda iniyor. Ben bastım. Bende tam 3 tane oldu. Ama size göstermek amaçlı. Bu çıkıyor böyle arkadaşlar. Uygulamayı koyuşlarını buraya tıkla diyor. Böyle indir dediğinizde çıkıyor. Oraya basacaksınız. Mesela arkadaşlar, ben yaptım. Bakın, bu kendi kendine iniyor. Tırlar. Şimdi onu şey yapacağım, kapatacağım. Kapatacağım arkadaşlar. Çünkü çok indir. Arkadaşlar, baksanıza bir. Aptoide bu da var. TVP nasıl dili onu da gösteririm size yakında. Şunları da sileyim. Bu kadar da arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle ve bay bay.